Makarnalar neredeydi? Ha, şu dolapta. Evet, makarnalar burada pişerken yanında salata ister misin?
Harika olur. Bak istersen ben de sana yardım edebilirim.
Olur.
Tamam o zaman. Sen malzemeleri çıkartıp yıka canım. Ben devamını getiririm. Aslıcığım. Malzemeler lütfen.
Tabii.
Ne güzel kokuyorsun sen öyle. Böyle şey gibi. Çilek gibi kokuyorsun.
Ben diğer malzemeleri de alıp geleyim. Eline çok yakıştı yalnız.
Mutfakta ilk defa bir şey yapıyorum desem, sandviçler hariç.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ah!
Ne oldu? Parmağını mı kestin? Acıyor mu?
Evet ya, çok acıyor. Bir öpsene geçsin.
Çok komik. Ya ödüm patladı canın acıdı diye.
Aman da aman, bana hiç kıyamazmış. Ya sen bana bağırıyorsun, çağırıyorsun, kızıyorsun ama beni önemsiyorsun ya.
E işte biraz. Ay hemen şımar ya.
<laughs> Tamam tamam.
Makarnaya sos ister misin?
Kesinlikle.
Domatesli?
Bayılırım.
Ay gözüm.
Bakayım.
İyiyim. Evet. Yemekler hazır.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Nerede yiyelim? Bahçede.
Ben makarnayı yapıp giderim demiştim.
Ya Aslı o kadar yemek yaptık, uğraştık. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hadi lütfen kırma beni.
Ya Burak ben çok huzursuzum. Biri gelip görürse rezil oluruz. O zaman sen bahçede ye. Ben de buradayım.
Ya Aslı bak harbiden saçmalıyorsun ama şu an. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hem bugün pazar. Merak etme kimse gelmeyecek. Annemler adaya gitti biliyorsun. Yarın dönecekler.
Olsun yine de tedirginim ben.
Ya bak artık rahat ol. Benim yanımda gerçekten güvendesin. Artık köşe kapmaca oynamak yok. Saklambaç yok. Yalan dolan yok. Biz bizeyiz. Hadi.
Tamam o zaman.
Hadi. Şimdi. Ben bahçeye inip hemen hazırlık yapıyorum. Bekliyorum tamam oradayım.
Tamam ben telefona bakıp geliyorum. Efendim?
Aslıcığım, ne yapıyorsun?
İyi, evde öyle takılıyorum. Sen?
Sıkılmıyor musun? Bak ben de dışarı çıktım, Erdem'le buluşacağım. Hadi sen de gel, beraber yemek falan yeriz.
Yok. Yani biz birlikte yemek yaptık, onu yiyeceğiz.
Birlikte mi? Biz kim? Ya Burak'la sen mi?
Evet.
Aslı inanmıyorum. Nasıl birlikte yemek yapabiliyorsunuz? Evde başka kimse yok mu?
Ha, yok. Burak'ın annesiyle babası adadaki yazlıklarına gittiler. Annem de Şükran teyzeyle.
Şaka gibi gerçekten. Ayarlamaya çalışsan olmaz. Yani şimdi bayağı baş başa evde yemek yiyeceksiniz öyle mi?
Evet.
Ya Aslı bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama. Burak'ın kız arkadaşına ne oldu?
Ay Gonca, ben onu sana anlatmayı unuttum. Çağla'dan ayrılmak istediğini söyledi. Kendi kulaklarımla duydum.
Ne diyorsun? Kızım bu iş resmen artık hoşlanmanın falan ötesine geçmiş. Bu çocuk sana resmen aşık oldu.
Ya.
Öyle mi diyorsun? Gerçekten aşık olmuş olabilir mi?
Oo, bizimki ondan daha da aşık. Ateş bacayı çoktan sarmış. Yalnız dikkat et de evde yalnızken seni yine öpmesin.
Ay Gonca saçma sapan konuşma ya. Zaten ben yemeğimi yiyip hemen çıkacağım evden.
Pek inanmadım ama öyle olsun. İyi, dikkat edin bari de kimseye yakalanmayın.
Tamam, zaten huzursuzum.
Tamam tamam, bir şey demiyorum. Hadi iyi eğlenceler.
Zaten ben hemen yemek yiyip evden çıkacağım. Çıkmam lazım yani.
Biz seninle iyi bir ekip olduk. İşte de başarılıyız, evde de.
Ben makarnayla salatayı alıp geliyorum.
Tamam canım. Akif amca, kolay gelsin.
Sağ olun Burak oğlum. Selda'nın bu çiçekleri almış. Ben de gelmişken dikeyim dedim.
Ha, öyle mi ya?
Zaten yerleri hazır. Ondan sonra da bahçeyi sulayacağım.
Ya Akif amca, ben bunları dikerim. Bahçeyi de sularım. Sen git istersen.
Yok Burak oğlum, ben hallederim.
Ya Akif amca, ısrar ediyorum tamam. Ben bunları dikerim. Zaten bak yerini de hazırlamışsın. Ya benim de canım sıkılıyordu. Bana da terapi olur zaten.
Terapi mi? O ne demek?
Yani toprakla uğraşırken ben de negatif enerjimi atıp kafamı boşaltırım.
Peki Burak oğlum, yapabilirsiniz değil mi? Bunların hemen dikilmesi gerekiyor.
Tabii yaparım ya. Ne var bunları dikmekte? Sen sadece nereye dikecek? Bana göster, ben gerisini hallederim.
Böyle sırayla hepsini dikebilirsin.
Tamam, sen hiç merak etme.
Dedim ben ya. Rezil olacağız şimdi.
O zaman sana kolay gelsin.
İyi günler. Bundan sonra kim gelirse gelsin önce bana haber verin. Oldu mu?
Kimdi o? Az kalsın yakalanıyorduk.
Telaş yapma. Bahçıvan gelmiş.
Ben sana dedim ama huzursuzum diye.
Ya tamam. Çiçek dikmek için uğramış adam. Ama ben yaparım dedim. Gönderdim.
Sen mi dikeceksin?
Ya ne yapayım işte ya. Hemen gitsin diye öyle dedim. Kapıya da biri geldiğinde haber vermesini söyledim. E artık rahatız.
İyi o zaman.
Ellerine sağlık. Gerçekten elinin lezzeti varmış.
Afiyet olsun. Biz de genetik sanırım. Ben bahçede ilk defa yemek yiyorum ama çok keyifliymiş.
Ben burada ilk defa yemek yemiyorum ama ilk defa bu kadar çok keyif aldım.
Ya sen de ayakkabılarını çıkarsana. Şöyle negatif enerjimizi atalım. Hadi çıkar.
Çiçekleri de dikelim ama Aslı'cığım, olur mu?
Ay evet ya. Onlar da can.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyorum.
Hayır hayır öyle değil. Öyle değil.
Nasıl ya?
Bunu çıkartacaksın, toprağa ekeceğiz. Bak. Buna bir yer açalım.
Toprağa bastırıyoruz. Yani kökleri toprakla bütünleşmeli biri olmalı.
Peki.
Hadi ver bir tane daha.
Verelim bakalım.
Ben sana şimdi açıyorum toprağım. Burak, nazikçe, sert değil. Ay ne kadar güzel oldular baksana. Mis.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sulayalım.
Tamam, ben suyu açıp geleyim o zaman.
Tamam. Hı. Ay. Ama çok sulama, çamur olmasın.
Tamam, merak etme.
Suyu görünce nasıl kendilerine geldiler ya. Güneşten bunalmış çiçekler.
Evet ya, ama gerçekten çok güzel oldular. Ellerine sağlık. Vallahi 10 parmağında 10 marifet.
Ay nasıl suyu emdi görüyor musun?
Hava çok sıcak değil mi ya?
Evet evet. Ya Burak! Burak! Ya Burak yapma!
Gel buraya gel.
Kadere bak neden bilmem beni buldu. Alıştırdı kendine gitgide ben oldum. Sökemiyorum içimden kök saldı yüreğime. Zaman durdu, hayat durdu, aşk durdu. Of, kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor. Kandırıyor beni, kandırıyor, yalanlarına inandırıyor.
Şu an seni öpmemek için kendimi çok zor tutuyorum.
Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor.
Üstümün haline bak ya. Ben değiştirip hemen geliyorum.
Kadere bak kadere,
Onu öpmeye bile kıyamadım. Bu aşk değil de ne?
kandırıyor beni, kandırıyor, Yalanlarına inandırıyor. Duymuyor sözümü, kör ediyor gözümü, aklımı çeliyor, bulandırıyor.
Efendim Burak.
Aslı, neden aramalarıma, mesajlarıma cevap vermiyorsun?
Çünkü seninle konuşacak bir şeyim yok.
Aslı, bak. Belli ki yanlış şeyler duydun. Ama bunların hepsi bitecek. Sana söz veriyorum.
O haklı. Ben elimde olmadan çok yanlış şeyler yaptım.
Senin yanlış yaptığın bir şey yok.
Var Burak. Sevgilin varken bir yerlere gitmemiz, evde baş başa kalmamız, bunların hepsi çok yanlış.
O benim sevgilim falan değil. Yani artık değil. Bak, sen beni bu zamana kadar farklı tanıdın. Bana güvenmeyebilirsin. Ama ben hayatta ilk defa kendimi bu kadar cesur hissediyorum. Ve yalan söylemiyorum. Bana ne olur biraz zaman ver. Lütfen.
Sana zaman versem ne değişecek ki Burak? Biz birlikte olamayız. Bu mümkün değil.
Niye Aslı? Niye? Bana karşı hiç mi bir şey hissetmiyorsun?
Anlamıyorsun Burak. Bunun sana karşı hissettiklerimle bir ilgisi yok. Gerçekleri değiştiremeyiz.
Senin gerçek dediğin şeyler ne ki?
Ailen, çevren, konumun, yaşadığın ev. Bir de benim hayatıma bak.
Senin gerçek sandığın şeyler bunlar mı? Benim için tek bir gerçek var. O da şu an.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Emel Hanım.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.
Ben bu ana o kadar inanmayı istiyorum ki. Ama
Sana bunu ispat edeceğim. Birbirimize uygun olduğumuzu, eğer istersek ne kadar mutlu olabileceğimizi göstereceğim. Sadece bana, bize bir şans ver.
lütfen böyle şeyler söyleme Burak. Beni tekrar masallara inandırmaya çalışma. Bir süre sonra arkanı dönemeyeceğin gerçekler karşına çıktığında bana bunları söyleyemezsen ben yerle bir olurum. Lütfen yapma bunu.
Aslı, tüm dünya karşıma da gelse ben sana bunu söylemeye devam edeceğim.
Her şeyin ötesinde kaldım, kala kaldım. Şaştım, yanaştım. Güzel sözlerine değil, isimsiz gözlerine inandım. Hiç pişman olmayıp asla peşini bırakmadım kadın.
Aslı? Nerede bu kız? Aslı!
Annem geldi. Efendim anne. İyi geceler. Anne.
Aslan, neredesin? Ne yapıyorsun bahçede?
Bahçıvan çiçekleri ekmiş de ben onları suladım.
Aa, aferin benim kuzuma. Nasıl geçti günün?
Güzel geçti, güzel.
Gel gel, sana anlatacaklarım var. Geç.
Aslı. Ay kuzucuğum sen de olsaydın keşke. Şükran teyzenin komşusunun kınasına gittik. Bir eğlendik, bir eğlendik. Vallahi kurtlarımızı döktük. Aslan, nereye bakıyorsun kuzum?
Ah, anne ya ben dalmışım pardon. Ne diyordun?
Şükran teyzenin komşusunun kınasına gittik diyordum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.